Evet Mahoa. Yeni bir turnuva başlamış durumda. <laughs> Evet, devam ediyoruz.
Oğlum yayında.
Evet. Mahoa, evet yayındayız. Evet. Oraya bir koyacağız sayın seyirciler. Evet Mahoa, turnuva hakkında ne düşünüyorsun? Hemen bilgilerinizi alalım.
Ya bizim alıştığımız şey. O alım önümüze gelirse yeniyoruz işte. Gördüğün gibi. Ama benim kırmızı karta hiçbir şey yok. Topa
Maç hakkında demedim. Turnuva hakkında dedim.
Yok ya. Şampiyonuz yani yine. Erhan. Yaşasın lan.
Mevzu mevzu.
Evet sayın. Şu anda sıra Serkan'da. Evet Serkan.
Mavi
Sizden görüşleri alalım.
Mavinin bağlayın.
Gerçekten takım arkadaşlarımızla beraber yaklaşık 1,5 aydan beri kamptaydık.
Ne kampı? Dün gece gitmişler.
Hepsi
Bozmayın.
evet.
Karı kampı, karı kampı.
Oğlum, Playboy TV'de çıkacak burası.
Boğaz'a gitmiştik arkadaşlarla, bütün takım arkadaşlarımız.
Bu arada
Gerçekten her şeyimize fedakarlık yapıp maça çıktık. Çok güzel bir maçtı.
Benim performansım her zamanki gibi bu arada.
Evet, ağamızın performansı.
İşte bu! Bu bravo!
Evet, sıra Süleyman'da sayın seyirciler.
Evet, arkadaşımızın söylediği gibi ben takımın genel kaptanı olarak zorlu bir kamp dönemi geçirdik. Çok uğraştık. Adem'in nenesi de benim yanımdaydı. Kamp dönemi boyunca Adem'in nenesi bana yardımcı oldu. İyi idman yaptırdı bana. Zorluk çekmedim. Özellikle geceleri iyi performans sağladı. Başka diyecek bir şeyim yok. Kıllı ama selamlar.
Evet, sıra Apo'da, evet sayın izleyiciler. Apo'yu dinliyoruz.
Ya şu kamp bir kere yalandı. <laughs> Böyle bir şey yok. Element uydurmayın arkadaşlar.
<laughs>
İyi başladık. İnşallah böyle devam eder. Başarılar.
Evet, kamyoncu top toplayıcımız ilk konuşmasına gerek yok.
Ben yarın Sülo'dan forma bekliyorum.
<laughs> Evet, sıra Adem'de, defansın bel kemiği. Evet Adem.
Konuş.
Oley! Evet, çok doğru. Evet.
Evet, son olarak da sevgili Galip'le röportaj yapıyoruz.
Evet. Güzel maçtı, güzel maçtı. Evet, futbolculara güveniyorum.
Evet.
Defansımız çok sağlam.